Merhabalar, bugün sizlere NX'te teknik resmi nasıl birebir çıktı alırız ondan bahsedeceğim. Öncelikli olarak Print A4 adlı parçamda 100'e 100 ölçülerinde bir bloğum var. Yine Print A3 sayfamda da 150'ye 150 ölçülerinde bir parçam var, bloğum var. Şimdi bu noktada ne yapacağız? Teknik resime geçelim öncelikle. <clears throat> A4 sheet'im de buraya geldi. Gördüğünüz gibi. Bir base view ekliyorum. Bakın birebir, scale'im birebir. Ve ben bunu buraya konumlandırıyorum. Close dedim. Rapid Dimension'la şuranın da ölçüsünü şuraya konumlandıralım. Close dedim. Şimdi siz bunu File, Pilot veya Print veya Pilot'tan çıktı alırsanız bu parçanın ölçüleri gerçekte sayfa üzerinde 100 mm gelmeyecektir. Scale 1 1 olmasına rağmen siz bu parçayı gerçekte ölçtüğünüzde 96 mm olacaktır. Bu noktada sıkıntı nedir ve bu nasıl çözülür, bunu konuşalım. File, Print kısmına geldiğinizde bakın Settings, buradaki scale faktörü de 1 olmasına rağmen yazıcı ayarlarından dolayı ne yapacaktır? Parçanızı sayfaya sığdır yapacaktır. Yani çıkartmış olduğunuz bu sayfayı aslında A4'e sığdır yaptığı için %96'sını çıkartacaktır. Bu da 100 milimlik bir parçayı 96 mm ölçmenize neden olacaktır. Aynı sorun Pilot için de geçerlidir. Direkt olarak Pilot'ta bakın birebir scale'de yapsanız, yani scale'i değiştirmeseniz de burada sıkıntı %96 olacaktır yine. Bu noktada source kısmını current display çekmek çözüm değildir. Bu daha da küçültür. Bunun sebebi şu an yani ben ekranıma yakınlaşıyorum. Uzaklaştım, bakın parça bu boyutlarda çıkar. Yakınlaşırım. Yüzden de daha büyük çıkartabilirim. Peki çözüm ne olacak? Nasıl bir çözüm üreteceğiz? Önce sorunun kaynağını çözelim. File, Export PDF diyorum bakın. Bu sayfayı PDF olarak dışarı çıkartacağım. Sheet A1. Scale faktörü bakın yine 1. Burayı da değiştirmiyorum. Ve masa üstüne işte Okan PDF benim ismimle bir PDF dosyası çıkarttı. Gelin bu PDF'i inceleyelim. Evet, PDF'te hiçbir sorun yok. Bunu çıkartmak istiyorum. Yazdıra tıkladım. Bakın burada gördüğünüz gibi şu kısımda ölçeğin %96 olduğunu söylüyor. Şimdi ben bu %96 ölçekle çıkartırsam dediğim gibi 100 milimlik bir parçayı 96 milimetre ölçerim. Bakın burada büyük boyutlu sayfaları daralt. Default olarak bu ayarda geliyor yazdırma seçenekleri. <clears throat> Siz bunu gerçek boyuta çektiğiniz an, bakın şöyle gerçek boyut tam bir A4 sayfası boyutunda çıkacaktır. Bakın özel ölçek. Özel ölçekte de kullanabilirsiniz. Sığdır dediğim an %96. Özel ölçek %100 dediğim ansa gerçek boyutlarıyla bu parça çıktı. Ne yapabilirim? Alabilirim. Bu işte dikey yönlendirme, yatay yönlendirme tamamıyla sizin elinizde. Bu noktada bir tercih olduğu için fikir belirtmiyorum. Ama gerçek ölçülerde almak için mutlak suretle bu sığdırı gerçek boyuta veya özel ölçüye çekip buraya %100 yazmanız gerekmekte. Ve direkt olarak yazdır deyip çıktı alabilirsiniz. Şimdi ben PDF olarak export ettim ve gördüğünüz gibi Adobe Acrobat Reader'la bunu yapabiliyorum. Sizde bu olmayabilir. Bu ücretsiz bir program orada. Siz de indirebilirsiniz. Explorer ayarlarından da, yani eğer Explorer üzerinden, Internet Explorer üzerinden de yazdırmak istiyorsanız mutlak suretle sayfaya sığdır deyin. Özel ölçek kullanıp %100 olarak yazdırmanız gerekmekte. Peki başka ne yapabiliriz? Yani ben bu PDF'i çıkarttım. Bakın yazdırabildim. Bu A4 için geçerliydi. Şimdi gelin bir de A3 için deneyelim. A3'e geldim. Yine 150 boyutlarında bir kübüm var. Geldim tek resimine geçtim. Base View'den birebir ölçülerinde yine buraya konumlandırdım. Rapid Dimension'da da bu arkadaşı şöyle konumlandıralım. 150. Geldim File, Export PDF. Yine aynısını yapıyorum bakın. Browse masa üstüne şöyle bunun da ismini Okan 2 olarak değiştirelim. Onaylayalım. Yine scale faktörüm 1. Ve gelin bu PDF'i de inceleyelim. Şimdi bu bir A3, unutmayalım ki. Yine yazdırmaya geldim. Şimdi bu noktada ölçeğim %68'e düştü. Bunun sebebi şu an A4 kağıdını görüyor olması hala. Ne diyorum bakın. Sayfa kaynağını PDF sayfa boyutuna göre seç dememle birlikte bana 420 297 yani A3 boyutlarını getirdi. Bunu da nereden görebiliriz? Bakın şuradan. A3 boyutları, A4 boyutları. Beni getirdi bu boyutları bana ve ben büyük boyutlu sayfaları daralt olduğu için veya bakın sığdır seçeneğinde default olarak geldiği için ölçeğim yine ne bakın bu sefer de %97 olarak çıkmakta. Bu da yani parçanızı olduğundan daha küçük, 4,5 mm daha küçük gösterecektir. Yani 150'lik bir parça için konuşuyorum. Ne yapacaktır? Daha küçük gösterecektir. Peki ben gerçek boyutlarıyla bunu elde etmek istiyorsam yine yapmam gereken şey sığdır değil, gerçek boyutu işaretlemek ve çıktıyı bu haliyle almak olacaktır. Ya da özel ölçeğe getirip yine %100 seçeneğiyle ne yapmam lazım? Bu çıktıyı almam lazım. Evet, bu birinci yöntem olarak aklımızda kalsın. Bunu da yazdır dememle beraber A3 boyutunda gerçek ölçüleriyle parçamı yazdırabileceğim.
Peki başka ne yapabiliriz? Yani ben PDF çıktısı almadan bunu yapmak istiyorsam ne yapabilirim? Bu noktada yine File, Print'te, Settings'te Scale Factor bakın burada 1. Bunu ne yapamazsınız? Değiştiremezsiniz. Yani şey olarak birebir ölçü almak için. Ben A3'te, bu A3'te var. Bir de A4'ü ben göstereyim. Yine File, Print'e geldim. Bakın Settings'teki Scale Factor yine 1. Peki ben bu 1'i değiştirsem parçamın gerçek boyutlarına ulaşabilir miyim? Evet, gayet tabii ulaşabilirsiniz. Bakın bu noktada şunu yapabilirsiniz. Şimdi bunu sildim. Yani şunu iki tane yöntem söyleyeceğim bununla ilgili. Bakın Base View'e geldim. Scale'im birebir. Bunu ratio'ya çekip 100'e 96 yazsam. Enter'ladım. Bakın şurası da 100 olsun. 100'e 96 ölçülerinde buraya konumlandırsam. Bakın A4, unutmayın ki. Burada ne gibi bir sıkıntı olacak ama dikkat edin. Rapid Dimension'a geldim. Bunu ölçülendirdim. Bakın 100. Bir sıkıntı gözükmüyor. Yine gelin 1'e 2 alalım. Scale. Ben bunu özel yapmıştım %96. Bakın 1'e 2 konumlandırdım. Gelin bunu da ölçün. 100 çıkacaktır. Bakın. Çünkü ben burada bir scale body yapmıyorum. Sadece görünümü ne yapıyoruz? Küçültüyoruz. İşte bu noktada siz bu base view'i %96 yapıp A4 için konuşuyorum. A3 için de ne yapacaksınız scale faktörü? Base view'e geldim. Ratio 100'e 97 yapacaksınız. Ve bu haliyle bir A3 içinde konumlandırma yapacaksınız. Bu noktada ne olacak? Sizin parçanız gerçek boyutlarıyla yine çıktı alabileceksiniz. Ama benim tavsiyem File, Export PDF ile bir çıktısını alın. Yani masa üstüne bir PDF çıktısı alın. Ve bu haliyle yazdırırken görün. Çünkü birden fazla şey alacaksınız. Base view, görünüş koyacaksınız. Her seferinde %96 yazmak unutabileceğiniz bir seçenek. O yüzden direkt olarak yazıcı ayarlarından bunu yapmak çok kolay olacaktır. Gördüğünüz gibi tek tıkla bunu halledebileceksiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.